Mimari, Selçuk mimarisinin kaynaklık ettiği Osmanlı mimarisi çeşitli dönemlerde üslubuna göre değişik şekillere ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi erken dönem, başlangıç dönem mimari anlayışı. Bu anlayışla alakalı dini eserlere baktığımızda Hacı Özbek Camisi İznik'te, kendisi bilinen ilk yapı, ilk cami, tek kubbeli bir eser Orhan Bey tarafından yaptırılmıştır. Yine Orhan Bey Camisi Bursa'da, Yeşil Cami İznik'te, minaresi çiniyle kaplıdır. Çini sanatının minareye uygulandığı ilk Osmanlı eseridir Yeşil Cami. Ulu Cami Bursa, Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış ilk çok kubbeli Osmanlı Camisi Ulu Cami'dir. Bursa Yeşil Camisi, Edirne Eski Camii, Edirne'deki ilk mimari eser olarak Edirne'de Eski Camii'yi görüyoruz. Edirne Üç Şerefli Camii, 2. Murat zamanında yaptırılmış Sultan Camilerinin ilk örneği. Sultanlar tarafından, sultanların yaptırılan, sultanların isimlerini taşıyan camilere Selahattin Camii denir. Erken dönemde klasik döneme geçişin ilk örneğidir. Erken dönemden klasik döneme geçişin ilk örneği neymiş? Edirne Üç Şerefeli Camii. Fatih Külliyesi ve Camii İstanbul ilk külliye. İstanbul'da yapmış ilk külliyedir. Mimar Sinanettin Yusuf tarafından. Evet, İstanbul'da ilk külliye olarak karşımıza çıkan eser Fatih Külliyesi. Şehzade Beyazıt Camii Amasya'da, Bursa Muradiye Medresesi, Ankara Hacı Bayram Camii, 2. Beyazıt Külliyesi, İstanbul Sahn-ı Seman Medresesi, İznik Kırgızlar Türbesi, İznik Süleyman Paşa Medresesi, Yıldırım zamanı, Bursa Yeşil Medrese. Sivil mimariye bakarsak Topkapı Sarayı İstanbul Fatih döneminde yapılmıştır. Aynı zamanda sivil mimarinin ilk örneği olarak anılır. Klasik bir üslupla sahne alacak. Edirne Sarayı, Uzun Köprü, Edirne, Bursa İlgandi Köprüsü, Bursa Çarşısı, Bursa İpekhan, Bursa Geyvehan, İstanbul Çinili Köşk ki en eski köşk olarak anılır. İstanbul Çinili Köşk. Askeri mimari Anadolu Hisarı, Güzelce Hisar, Beyazıt döneminde yapıldı. Bunun karşılığında İstanbul'un fethini kolaylaştırmak için Fatih'te biliyorsunuz Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Kale-i Sultaniye, Kilitbahir Kalesi, Bozcaada Kalesi, Çimenlik Kalesi buralarda Çanakkale dolaylarında karşımıza çıkıyor.
Klasik döneme baktığımızda klasik dönemde ne oluyor? 16. yüzyılla 18. yüzyıl arasında klasik Osmanlı mimarisi Fatih devrinden itibaren doğdu ve Lale devrine kadar olan dönemi içine aldı. Mimaride doruk noktasına ulaşıldığı bir dönem. Bu dönemde inşa edilen ilk yapı Mimar Hayrettin'in yaptığı Beyazıt Camisi'dir. Evet, Lale devrine kadar süren bir dönem. Mimaride doruk noktaya ulaşıyoruz ve ilk eserimiz Beyazıt Camii. Klasik döneminin en önemli eserlerini Mimar Sinan veriyor. Mimar Sinan Kanuni II. Selim 3. Murat zamanında mimarbaşı görevinde bulunuyor. 400'e yakın esere imza atıyor. Evet, yine Mimar Sinan'ın eserleri hani ustalık, çıraklık, kalfalık, onlardan bahsedeceğiz. Dini mimari klasik dönemde Beyazıt Camii İstanbul klasik dönemin ilk eseridir. Şehzade Camii İstanbul Mimar Sinan'ın çıraklık eseridir. Artı Süleymaniye Camii İstanbul Mimar Sinan'ın kalfalık eseridir. Selimiye Camii Edirne Mimar Sinan'ın ustalık eseridir. Bu cami ve külliye UNESCO tarafından 2011 yılında Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Selimiye Camii. Sultanahmet Camii İstanbul Mimar Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılıyor. Artı Avrupalıların Blue Mosque yani Mavi Cami olarak anılan eserdir. Türkiye'nin altı minareli ilk camisidir. Türkiye'nin altı minareli ilk camisi Sedefkar Mehmet Ağa. Hep Mimar Sinan önemli eserler yaptığı gibi geliyor. Evet, burada dikkatten kaçmasın. Haseki Külliyesi İstanbul'da Hürrem Sultan için yapılmış. Mimar Sinan'ın İstanbul'daki ilk eseri Haseki Külliyesi. İstanbul Rüstem Paşa Medresesi, İstanbul Mihrimah Sultan Külliyesi, Camisi ve Külliyesi, Hürrem Sultan Türbesi, 2. Selim Türbesi İstanbul, Eyüp Sultan Türbesi İstanbul, Şehzade Mehmet İstanbul, Kara Mustafa Paşa Külliyesi, Köprülü Mehmet Paşa Türbesi. Sivil mimari alanına bakarsak Uzun Köprü İstanbul ulaştırma alanında yapılan ilk eserdir. Emirhan Bursa, Kaptan Hanı, Kazan Hanı, artı Türk Kürkçü Han, Valide Han, Vezir Han İstanbul, Yeni Han Tokat, Taşhan Merzifon, Mostar Köprüsü Bosna, Osijek Köprüsü Hırvatistan, Drina Köprüsü Bosna, Kara Mustafa Paşa Sarayı, Sokulu Mehmet Paşa Kervansarayı, Revan Köşkü, Bağdat Köşkü, Mısır Çarşısı, Hünkar Kasrı İstanbul, Kanuni Çeşmesi İstanbul, Şemsi Paşa Kütüphanesi İstanbul.
Askeri mimarı olarak da Seddülbahir Kalesi'ni görevliyoruz. Üçüncü dönem, geç dönem, Batı etkisindeki dönem. Evet, Osmanlı mimarisinde Batı etkisinin görüldüğü bir dönemdir. İkinci ciddi değişim Lale Devri'nde başlar. İlk ciddi değişim Lale Devri'nde başlar. Çünkü klasik dönem demiştik ki ne zamana kadar sürüyordu? Buraya Lale Devri'ne kadar sürüyor. Bu dönemde Sadabat Kasrı İstanbul'da, Nevşehirli İbrahim Paşa Külliyesi yine İstanbul'da, 3. Ahmet Çeşmesi İstanbul'da bu döneme ait önemli eserler olarak karşımıza çıkar. Ki barok ve rokoko tarzı kullanılacak. 18. yüzyılın ikinci yarısında bu tarzda yapılan eser Nuri Osmaniye Camii, Avrupa mimarisinin ilk örneği olarak karşımıza çıkar. Laleli Camileri İstanbul, Eyüp Sultan Camisi İstanbul, Selimiye Kışlası İstanbul, Levent Kışlası İstanbul, İshak Paşa Sarayı, Doğu Beyazıt. Ampir üslubu 1808-1860 Fransız kültürünün Osmanlı sanatını etkilemesiyle ne yapıyor? 19. yüzyılın ilk yarısında çıkıyor. Buna ait eserler Nusretiye Camii, Ortaköy Camii, Dolmabahçe Camii, Yıldız Sarayı. Evet, Yıldız Sarayı'nı ilk kez 3. Selim annesi için, Mihrişah Sultan için yaptırılıyor. Ama 2. Abdülhamit buna ekleme yaparak Osmanlı'nın ana sarayı yönetim merkezi olarak kullanacaktır. Alay Köşkü yine bu üslubu taşıyan eser. Eklektik seçmeci farklı tarzların karışımıyla oluşur. Aksaray Valide Camii, Yıldız Hamidiye Camii, Yıldız Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Abdülaziz'in yaptırdığı Yazlık Saray, Mimar Sarkis Balyan, Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit, Barok ve Ampir tarzı karışımı, Mimar Garabet Amiral Balyan, Çırağan Sarayı 71 Abdülaziz tarafından yaptırıldı, Mimar Sarkis Balyan, Aynalı Kavak Kasrı İstanbul, Mimar Sarkis Balban tarafından yapıldı. Neoklasik dönem 1900-1930 yıllar arasında Avrupa'nın seçmeci anlayışından uzaklaşarak klasik Türk Osmanlı mimari çizgilerine geri dönüyor. Yani öze dönüş, eskiye özlem. Zaman zaman yaşıyoruz biliyorsunuz eskiye özlemi. Dönemin en ünlü mimarları Mimar Kemalettin ve Vedat Tek. TBMM eski binası Sirkeci Büyük Postanesi, Haydarpaşa İskelesi, Moda İskelesi bu döneme ait. İstanbul Bebek Camii, İstanbul Bostancı Camii, İstanbul Vakıfhanları, İstanbul Laleli Apartmaları, Ankara Millet Meclisi Binası, Ankara Gazi Terbiye Enstitüsü, Haydarpaşa İskelesi, İstanbul Alman Çeşmesi ki Alman İmparatoru 2. William'ın hediyesidir. Yine İznik, Bursa, Edirne ya da İstanbul'da eser görürsek arkadaşlar, hani bir sürü eser saydık, bu kadarın hepsini aklımızda tutmamız çok zordur. Genelde belli şeyler üzerinde duruyorlar. Sorulara dikkat ederseniz, çok soru çözdüğünüz takdirde sürekli karşınıza belli şeyler çıkacak, göre göre öğreneceksiniz. Eğer eserlerin Osmanlı'ya mı Selçuklu'ya mı ait olduğu noktasında tereddütünüz çok oluşuyorsa dikkat edelim. Eserler İznik'te, Bursa'da, Edirne'de ya da İstanbul'daysa bu eserler büyük olasılıkla kimindir? Osmanlı'ya aittir. Çünkü Bursa'yı, Edirne'yi, İstanbul'u Osmanlı fethediyor. Ya da Trabzon'daki eserler Osmanlı'ya aittir. Çünkü Selçuklular döneminde Trabzon daha ne yapılmamıştı? Fethedilmemişti. O kısımlara da dikkat edelim. Bilim. Bilimsel alana baktığımız zaman coğrafyada Piri Reis Osmanlı donanmasında kaptan deryalık yapmıştır. Kitab-ı Bahriye isimli eserin yazarıdır. Evet, bu eseri Damat İbrahim Paşa aracılığıyla Kanuni Sultan Süleyman'a sundu. Amerika'nın keşfinden, dünyanın yuvarlak olduğundan bahseder. Haritacılık alanında önemli çalışmalar var. İlk dünya haritasını çizen kişidir. Piri Reis Hint deniz seferlerinde donanmasını terk ederek ülkesine döndüğü için hükümdarın emriyle idam edilecektir. Atlas Minör de yine Piri Reis'in diğer eseridir. Seydi Ali Reis, Kanuni döneminin denizcisi ve coğrafyacısıdır. Hint deniz seferlerine katılmıştır. Miratül Memalik'te Hint deniz seferlerinden dönüşü anlatmıştır. Muhit adlı eseri yön tayini, fırtına, liman, rüzgar gibi konular hakkında bize bilgi verir. Diğer eserleri Miratül Kainat, Hülasetül Haya'dır. Katip Çelebi tarih, coğrafya, bibliografya alanlarında eserler vermiştir. Hacı Halife ve Hacı Kalfa adıyla bilinir. 2009 yılı Hacı Bektaş Veli ile birlikte Katip Çelebi yılı olarak ilan edilmiştir. Keşf-i Zunun Bibliografya isimli eserinde 15 bine yakın kitabı tanıtmıştır. Cihannuma isimli eserinde ülkeler hakkında bilgi verir. 4. Murat döneminde ülkenin kötüye gitmeye gerekçeleri hakkında rapor yazmıştır. Mali bir rapor. Diğer eserler arasında Fezleke-i Osman, Düsturul Ameli fi Islahil Halel, Mizanül Hak, toplumsal olaylardan bahseder. Tuhfetül Kibar fi Eshar Bihar, Osmanlı savaşlarından bahseder. Matbaada basılan ikinci eserdir. Tütün Risalesi bulunur. Evliya Çelebi 10 ciltlik Seyahatname isimli eseriyle ünlüdür. Gezdiği yerlerin coğrafi yapısı, tarihi ve kültürü uygarlık hayatıyla ilgili bilgiler vermiştir. Muvakkit Mustafa da yine coğrafyacılar arasında yer alır. Tarih alanında Koçi Bey 17. yüzyıl Osmanlı tarihçisi ve devlet adamıdır. Osmanlı Devleti'nin kötüye gitme gerekçelerini anlatarak Sultan 4. Murat'a rapor olarak sunmuştur. Koçi Bey Risalesi olarak öne çıkar. Daha sonra Sultan İbrahim'e devlet protokol kuralları ve genel işleyişle ilgili raporlar sundu. Naima Halepli Mustafa olarak da geçer. Osmanlı'nın ilk resmi tarih yazıcısı, yazarı Vakayı Nüvisti'dir. Vakayı Nüvislük görevi 18. yüzyıldan itibaren öne çıkıyor. 4. Murat zamanında kendisi yaşıyor. Yani oradan itibaren ön plana çıkmaya başlıyor. Ahmet Cevdet Paşa 19. yüzyılda yaşamış, tarih ve hukuk alanında araştırmalar yapmış. Osmanlı yetiştirdiği en büyük vakayı nüvis olarak kabul edilir. 1868'de Temyiz Mahkemesi niteliğindeki Divanı Ahkam-ı Adliye'nin kurulmasını sağlamıştır. Burada da aynı zamanda komisyon başkanlığı yapar. Mecelle adındaki Sünni İslam hukukunun yazarı, komisyon başkanıdır. Yani bu kitabı yazan heyetin komisyon başkanıdır. Tarihi Cevdet isimli eserinde Osmanlı tarihini anlatmıştır. Kısas-ı Enbiya isimli eserinde peygamberler tarihini yazdı. Diğer eser ise Tevarihi Hulefa'dır. Aşık Paşazade kuruluş dönemiyle ilgili bilgiler veren Tevarihi Ali Osman Aşık Paşa tarihini yazmıştır. Tursun Bey Fatih ve 2. Beyazıt dönemini anlatmış ve bunu anlatan Tarihi Ebu'l-Feth adlı eseriyle öne çıkmıştır. Neşri kuruluş dönemiyle ilgili Cuhannüma adlı eseri yazdı. Hoca Saadettin Tacü't Tevarih adlı Osmanlı tarih kitabıyla öne çıktı. Taş Köprülüzade Ahmet Osmanlı'nın ilk bilim tarihçisidir. Kanuni dönemde yaşadı. Miftahus Sade Ansiklopedi, Şakaküs Numaniye Osmanlı bilgilerin hayatlarını sunmuştur. Miftahus Sade ve Misbahus Siyade de en önemli eseridir. Evet, bunu iki defa yazmışız. Enveri Düsturname Amasyalı Şükrullah Peçevi, Abdurrahman Şeref son saray tarihçimizdir. Lütfü Paşa, Cenab-ı Efendi, Oruç Bey, Kaşifi de diğer tarihçiler arasında sayılır. Din ve hukuk alanında Davudi Kayseri, Osmanlı'nın ilk müderrisi, Orhan Bey'in kurduğu müderrisin hocası. Orhan Gazi döneminde Süleyman Paşa Medresesi'nde müderris olarak atanmıştır. Molla Fenari, Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam'ıdır. Dini bilimler, astronomi, matematik alanında öne çıkmıştır. 100'den fazla bilim hakkında bilgi veren En Müzecül Ulum adlı eserini yazmıştır. En önemli eseri Aynül Ayan, Mantık isimli kitabıyla da öne çıkmıştır. Ebu Suud Efendi din ve hukuk alanında çalışmaları var. Hoca Çelebi lakabıyla bilinir. 30 yıl Şeyhülislamlık yaptı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış. Bu dönemde hazırlanan kanunlara destek vermiş. Eserleri Kanunname, Duaname. Kınalızade Efendi Ahlaki Alâi isimli eserin Türklere ait ilk ahlak kitabı olarak kabul edilir. Eserde evliliğin öneminden, aile hayatından, tek eşlikten söz etmiştir. Emir Sultan Yıldırım Beyazıt zamanında din bilimlerinde araştırma yapan alim bilge bir zattır. İbni Kemal, diğer ismi Kemal Paşazade, evet Osmanlı Devleti'nin Şeyhülislam'ıdır. Fakih, hukukçu, tarihçi, müfessir, kelamcı, edebiyatçı ve şairdir. En ünlü eseri Tevarihi Ali Osmaniye'dir. Molla Hüsrev Fatih'in Manisa'daki hocasıdır. Fatih döneminde hem kazaskerlik hem de Şeyhülislamlık yapmıştır. Şeyh Bedrettin Varidat isimli eseriyle meşhurdur. Çelebi Mehmet döneminde çıkardığı isyanla bastırılmış ve kendisi de idam edilmiştir. İdris-i Bitlisi Yavuz döneminde kazaskerlik yaptı. Heşt Behişt isimli, Heşt Beşt diyorlar ya isimli eseriyle ünlüdür. Erzurumlu İbrahim Hakkı 18. yüzyılda İslam dini ilimler, astronomi alanında çalışmaları var. Marifetname isimli eseriyle öne çıkmıştır. Zembilli Ali Cemali 2. Beyazıt, Yavuz ve Kanuni döneminde Şeyhülislamlık yaptı. En önemli eseri El Mutahharat'tır. Astronomi ve matematik alanında Ali Kuşçu, Kadızade Rumi başta olmak üzere Uluğ Bey'in etrafındaki bilim adamlarından ders aldı. Semerkant Rasathanesi'nde müdürlük yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine Akkoyunlardan ayrılarak İstanbul'a geldi. Ayasofya Medresesi'nde müderris olarak vazife gördü. Osmanlı'da evet modern matematiğin, Osmanlı'da modern matematiğin kurucusu olarak sayıldı. Risale Fil Fehiye, Astronomi Risalesi ve Risale Fil Fethiye, Fetih Risalesi gibi isimli eserleriyle öne çıktı.
Kadızade Rumi ilk eğitimi Bursa'da aldı. Semerkant'ta Uluğ Bey'in kurduğu rasathanede müdürlük yaptı. Ali Kuşçu, Fethullah Şirvani, Kadızade Rumi'nin öğrencilerindendir. Aynı zamanda Uluğ Bey'in de öğrencisi olmuştur. En önemli eseri Muhtasar Fil Hisap'tır. Sinan Paşa önemli bir matematikçi ve geometricidir. Taarruzname, Kemalül Hisap önemli eserlerindendir. Takiyüddin Mehmet, evet bu soruldu biliyorsunuz. 16. yüzyılda yetişmiş gökbilimci, 2. Selim döneminde müneccimbaşı olmuş. Osmanlı Devleti'nin ilk rasathanesini kurmuş. Rasathanede yaptığı gözlemleri Sultan 3. Murat'a sunmuş ama meydana gelen depremin Allah'ın bir cezası olduğuna dair getirilen yorum üzerine Allah'ın işine karışıyoruz, başımıza felaketler geliyor anlayışıyla rasathane kapatılmıştır. Bu da bir taassup göstergesidir. Matematik ve mühendislik alanında faaliyetleri var. Mekanik saatler kullanarak dakik gözlemler yapmıştır. Osmanlı Devleti'nde otomatik makineler üzerine eser yazan ilk kişidir. En önemli eseri Alatur Rasadiye Li Şehinşahi'dir. Hazarfen Ahmet Çelebi 4. Murat zamanında kanat takarak Galata Kulesi'nden Üsküdar Doğancılara kadar uçan, insanlık tarihinin ilk uçuşunu yapan uçan adamımızdır. Lagari Hasan 4. Murat döneminde yaptığı ilk roketle göğe yükseldi. Kanat takarak İstanbul Boğazı'na iniş yaptı. İnsanlık tarihinin ilk roket uçuşunu yapan adamımız olarak anılmış. Matrakçı Nasuh 15. yüzyılın matematik astronomi uzmanı, aynı zamanda ünlü bir minyatür sanatçısı. Dört işlem, kesirler, ölçüler, geometri konularında çalışmaları var. Matematikle ilgili yazdığı eserlerini Yavuz Sultan'a sundu. Cemalül Küttab, Kemalül Hisab adlı eserleri var. Molla Lütfi, Ali Kuşçu'nun öğrencilerindendir. Matematik, mantık, kelam konuları üzerine çalışmaları var. Tazifül Mezbal eserleri önemli eseridir. Harname, Eşek Kitabı adlı eserini yazarak dönemin yöneticilerini eleştirdi ve bundan dolayı da yanlış adamlara bulaştığı için öldürülmüştür. Ali İbni Veli matematik, cebir ve trigonometri ile ilgilenmiş. Tuhfetül Adat önemli eserlerindendir. Tıp alanında Celalettin Hızır Osmanlı Devleti'nin ilk tabibidir. Şifai Eskam isimli eserini yazmış. Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamıştır. Akşemseddin Kitab-ı Tıp isimli eseriyle ünlüdür. Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Mikrobiyolojinin Osmanlı Devleti'nde kurucusu sayılır.
Gözle görülemeyecek kadar küçük mikropların insanları hasta ettiğini keşfetmiştir. Şanizade Ataullah 2. Mahmut döneminde yaşadığı tıp ve tarih alanında çalışmaları. Sabuncuoğlu Şerafettin, evet yine arkadaşlar sorularda öne çıkmıştı. Fatih Sultan Mehmet'e ithafen Cerrahiyetül Haniye isimli eserini yazdı. Amasya'da hekimlik yapmıştır. Mücerrebname adlı eserinde zehirler ve panzehirler üzerinde çalışmaları var. Altuncuzade yine bakın öne çıkan bilim adamlarından. Fatih Sultan Mehmet döneminde idrar yolları üzerinde çalışmalarda bulundu. Ahi Çelebi böbrek taşları üzerinde araştırma yapmış bir tıp bilginidir. Basın yayın alanındaki gelişmelerimize bakacak olursak arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda basın ve yayın hayatında önemli gelişmeler yaşandı. 2. Mahmut döneminde Türkçe ve Fransızca olarak Takvimi Vekai, bir de Takvimi Mısriye vardı. Mehmet Ali Paşa tarafından Mısır'da çıkarılan bir gazete. Kendi ülkemizde de 2. Mahmut döneminde ilk resmi gazete Takvimi Vekaki haftalık yayınlandı. Abdülmecit zamanında Ceride-i Havadis yarı resmi gazete William Churchill tarafından çıkarılmıştır. Evet, ilk özel gazete olarak tarihe geçer. Türkler tarafından çıkarılan ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval, Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarmıştır. Baş yazarı Şinasi olan bu gazetede bir haber gazetesi olmaktan ziyade siyasi eleştiriler gündeme getirilmiş, fikir gazetesi niteliği de taşımıştır. Şinasi daha sonra Tasvir Efkar adlı gazeteyi çıkarmıştır. İlk Türk dergimiz 1850'de yayınlanan Vekai Tıbbiye, tıp dergisi arkadaşlar. İlk Türk dergisi ama tıpla ilgili. 1862'de Münif Paşa tarafından Mecmua-i Fünun artı ilk mizah dergisi Theodor Kasap tarafından hazırlanan ne? Diyojen. Onu da unutmayalım. 1864'te matbuat nizamnamesi çıkarılıyor. Gazete kapama, para ve hapis cezaları uygulanması başlatılıyor. Yani basın yayın üzerinde denetim. 1873'te mahkemelere ait kanunları, yargı kararlarını yayınlamak için Ceride-i Mehakim gazetesi çıkarmaya başlanıyor. 78'den itibaren 2. Abdülhamit döneminin sonuna kadar bu tüzük katı biçimde uygulanıyor. 17. yüzyılda ilk resmi tarih yazıcılığı Vakayı Nüvislik makamı kuruluyor. İlk Vakayı Nüvislik Naima Efendi olarak tarihe geçer.
Vakayünüslerden önce tarihimizi yazan kişilere Şehname adı verilir. İlk resmi tarih yazdırma geleneği 2. Beyazıt döneminde başlamış. Amaç devletin başarılarını gelecek nesillere aktarmak. Tarih yazıcıları kendinden önceki yazıları derlemiş, görevli bulundukları dönemin olaylarını kaydetmişler. Yani hem önceyi hem de yeni dönemin kayıtlarını kaydetmişler. Birinci Meşrutiyet'in sona ermesiyle Avrupa'ya giden Ali Suavi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Agah Efendi gittikleri yerlerde Muhbir, Ulum, Hürriyet ve İttihat gazetelerini çıkardılar. İkinci Abdülhamit aleyhine yazılar yazdılar. İkinci Meşrutiyet döneminde Tevfik Fikret, Hüseyin Cahit, Hüseyin Kazım Tanin gazetesini çıkardı. İttihat ve Terakki yönetimine karşı olanlar Volkan gazetesi etrafında toplandı. Osmanlı Devleti'nde basın yayın hayatı içerisinde kadınlar da yer alıyor. Bu kadın yazarlardan bazıları Fatma Aliye, Emine Semiye, Şair Nigar, Fatma Hayrünnisa, Fatma Kevser, Gülistan İsmet. Ki ilk kadın dergisi 1869'daki Terakki Muhadderat, Kadınların Yükselişi dergisi olarak da anılır. Fatma Aliye tarafından çıkarılmıştır. Evet, 1886 yılında ise sahibi kadın olan, yazı kadrosunu tamamen yazar kadrosunu kadınların oluşturduğu Şükufezar Çiçek Bahçesi dergisi sahne alacak. 1895'te en uzun soluklu hanımlara mahsus gazete yayın hayatına başlayacak. Bu gazetelerde Fatma Aliye kadın sorunları, kadın eğitimi konularını ele alıyor. 1908'de yayın hayatına başlayan Demet adlı dergide Halide Edip, İsmet Hakkı, Fatma Müzehher gibi kadın yazarlarda görev alıyor. Bu dergideki kadınların mesleki olarak sınırlandırmalarına tepki oluyor. Bu dergide kadınların mesleki olarak sınırlandırmalarına tepki gösteriliyor.